Hatay Otizm Derneği ile Hatay Halk Sağlığı İl Müdürlüğü'nün Dünya Otizm Farkındalık Günü etkinlikleri kapsamında düzenlediği resim sergisi açıldı. Otizmli çocukların yaptığı çalışmaların yer aldığı resim sergisinin açılışını yapan Hatay Halk Sağlığı İl Müdürü Doktor Ümit Mutlu Tiryaki, otizm konusunda farkındalık yaratmaya çalıştıklarını ifade ederken toplumda çok yaygın bir hastalık olan otizm konusunda ciddi bir farkındalık oluşturmak amacıyla başlattığımız birçok projeyle çocuklarımıza iyi bir gelecek hazırlamayı hedefliyoruz dedi.
Yaptığımız çalışma belki de seksen bir ilimizde ve Türkiye'mizde öncülük edecek bir çalışma olacak. Bu konuda da sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte hareket etmekteyiz. İnşallah güzel sonuçlar doğuracağını bekliyoruz.
Hatay Otizm Dernek Başkanı Sara Gökte, otizmli çocukların eğitim almaları halinde neleri başarabileceklerini bu sergiyle ortaya koyduklarını belirtti ve bu etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bizler Palladium A V M'ye teşekkür ediyoruz. Halk Sağlığı Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Bizlere her konuda desteklediği için.
Yapılan etkinliğin sonunda sergide resimleri bulunan otizmli çocuklar oyun parkına da geçerek burada da keyifli dakikalar yaşadı.